Merhaba arkadaşlar, ben Pendik Türk Telekom Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerinden Emre Gürbüz. Bugün sizlere projemi anlatacağım. Projem e, L E D diyotlar ile güneş paneli yapımı. Projem için gerekli olan malzemeler L E D diyotlar ve breadboard'tur. Projemin amacı ise L E D diyotlar sayesinde e, ucuz ve pratik şekilde güneşten aldığı enerji ile elektrik üretmektir. Bu enerji nasıl üretiliyor derseniz e, L E D diyotlar e, içine topladığı ısı enerjisini bir zaman sonra elektrik enerjisine dönüştürüyor. Bu elektrik enerjisi ise breadboard sayesinde e, birleştiriliyor. Breadboard ne, de, ne derseniz breadboard e, içinde yatay ve dikey e, dev, e, paralel devreler olan e, birbirine bağlı devreler olan akımı ileten e, devre tahtasıdır. E, yaklaşık e, sekiz tane L E D diyot ile bir nokta dört volt e, enerji üretilmektedir. Bu enerjinin akımı düşüktür fakat e, e, L E D diyot sayısı arttıkça e, bir motor çalıştırılabilir. çalıştırılabilir. Beni dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.